Hayvanlar hayatlarını insanlık dışı koşullarda esaret altında geçirmemeli, ait oldukları vahşi doğada özgürce yaşamalıdır. Bu yüzden bugün sizlerle özgürlüğü ilk kez tadan hayvanların görüntülerini paylaşacağız. Portekiz'de bir milyondan fazla güvercinin salındığı kaydedildi. Nihayet bir kez daha gökyüzünde özgürce dolaşıyorlar. Nadir bulunan iki beyaz aslan kapatıldıkları Amerikan hayvanat bahçesinde ölümle karşı karşıya kaldı. Ancak yerel bir radyo istasyonu sayesinde on bin dolardan fazla para toplanınca aslanlar anavatanları Güney Afrika'ya gönderildi. Bu dev kuş hayatının çoğunu bir hayvanat bahçesinde geçirdikten sonra doğaya salındı. Ancak ne yazık ki uçmayı unuttuğu görüldü. Rus şehrinin eteklerinde bulunan Kaplan Milli Park'ta görüldü. Muhteşem hayvan ait olduğu o zamana dönerken çok mutlu oldu. Dört yetim ayı yavrusu altı aylık esaretin ardından bulundukları yerin yakınında doğaya geri bırakıldı. Üç yetim yavru Sibirya kaplanı kaçak avcıların elinden kurtarıldı ve Sibirya'nın vahşi doğasına bırakıldı. Yetersiz beslenmiş ve susuz kalmış halde kurtarılan on iki penguen iyileştikten sonra denize geri bırakıldı. Ne kadar dokunaklı bir an. Kurtarılan bu iki domuz tüm hayatlarını küçük kafeslerde geçirdikten sonra ilk kez çimen görüyor. Artık son yıllarını belki de geze geze bitiremeyecekleri kadar geniş yeşil çayırlarda geçirebilirler. Bu aslanlar esaret altında doğmuş ve tüm yaşamlarını bir Fransız sirkinde gösteri yaparak geçirmişlerdi. Nihayet kurtulduklarında bir doğa koruma alanına bırakıldılar. Bu su aygırı doğaya geri salınacaktı. Yaban hayatı çalışanları koruma altındaki bir alana götürüp bırakmadan önce tehlikeli yaratığı sakinleştirmek zorunda kaldı. Su aygırı nihayet yeni evinde. Yerel bir dişinin hoş arkadaşlığıyla özgürce yaşamını sürdürüyor. Temkinli küçük bir penguen denize geri bırakıldı. Tereddüte düşen penguen yeni evine gitmeden önce son bir veda etmek için arkasına döndü.
Bu safari çalışanları iki karacayı serbest bıraktı. Doğaya döndükleri için ne kadar da mutlular. Roma kolezyumlarında gladyatörlerle dövüşmek için kullanılan ve tüm aslanların en büyüğü olarak kabul edilen Nubia aslanı doğduğundan beri esaret altındaydı. İlk kez bir sığınağa salındığındaki tepkisine bakın. Hayatı boyunca küçük kafeslerde esir tutulduktan sonra bu kadar alanla ne yapacağını bilemedi ve şaşkınlıkla etrafına bakındı. Sri Lanka'daki bir fil transit evi yetim fil yavrularını rehabilite ediyor ve vahşi doğada hayatta kalma şanslarını en yüksek seviyeye çıkarmaya çalışıyor. Bu yetimlerden dokuzunun ormana geri bırakıldığı güzel anları izleyelim şimdi. Aylar süren rehabilitasyonun ardından fokların ikinci bir yaşam şansı için doğaya dönme zamanı geldi. Yaban hayatı çalışanları sayesinde yavru bir erkek yunus kurtarıldı. Rehabilite edildi ve Louisiana kıyılarındaki sulara geri bırakıldı. Bu yetim Sibirya kaplanının annesi muhtemelen kaçak avcılar tarafından öldürüldü ve sadece birkaç aylıkken kendi başının çaresine bakmak zorunda kaldı. Bir hayvan refahı fonu, vahşi doğada hala var olan sadece dört yüz hayvandan biri olan bu çarpıcı hayvanı kurtardı ve rehabilite etti. İnanılmaz derecede nadir kaplan sonunda serbest bırakıldı ve doğal yaşam alana döndü. Dört zürafa Güney Afrika'da koruma altındaki bir bölgeye bırakıldı. Binlerce kuş kamyonun iki ucundan serbest bırakıldı ve parlak mavi gökyüzüne doğru uçup gitti. Vahşi yaşam görevlileri şehir dışında bir yerde esir tutulan bir ayıyı serbest bıraktı. Ayı bir an durup onlara bakarak vahşi doğaya kaçmadan önce son bir veda etti. Tayland'da filleri doğaya salmak en yüksek sevap kazanma biçimlerinden biridir. Bu sebeple prensesin altmışıncı doğum günü için altı file özgürlükleri geri verildi. Prenses vahşi doğaya salınmadan önce filleri şeker kamışları verdi. Üç şişe burunlu yunus Endonezya çevresindeki açık denize bırakıldı. Gizlici bir sirkte ve bir tatil köyünün havuzunda yıllarca esaret altında kalan hayvanlar sonunda özgürce yüzüyor. Yunuslardan biri kendisini özgürlüğüne kavuşturan insan kahramanlara teşekkür etmek için kameralara yaklaştı.
Bu domuz fabrika çiftliğinden kurtarıldıktan sonra ilk kez çim görüyor. Kurtarılan bu deniz fili okyanusa geri bırakılmadan önce durup kurtarıcılarına bakarak kendince veda etti. Birkaç bayağı fok doğaya geri bırakıldı. Küçük kafeslerinden çıkıp büyük ve güzel okyanusa koştular. Yavruyken kurtarılan ve esaret altında yetiştirilen bir Florida panteri nadir doğaya geri döndü. Panter muhtemelen hayatı boyunca hiç bu kadar hızlı koşmamıştı. Esaretten kurtulmak ve gerçek özgürlüğü deneyimlemek için heyecanlıydı. Ülkede yetmiş yıldır nesli tükenmekte olan çitalar Başbakanın sekiz Namibya çitasını Kuno Palpur Ulusal Parkı'na getirtmesiyle bir kez daha Hindistan topraklarına ayak bastı. Çitalar yeni evlerini merakla inceledi. Aynı alana bırakılan altı zürafa da mutlu bir şekilde kafesten çıkıp nehir kenarındaki vahşi doğaya doğru koştu. Bu gri tilki yaralanmasının ardından bir vahşi yaşam merkezinde iyileştikten sonra güvenli bir alanda yeniden doğaya bırakıldı. Bu videolardan en çok hangisini sevdiniz? Yorumlar bölümünde bize bildirin. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.